Nedir efendim konu?
Bir saniye.
Şimdi bir temizlik ihalesi çerçevesinde yürütülen soruşturma doğrultusunda gözaltına alınmışlar. Ee, tabii gözaltına alınma şekli yakışıksız ve hoş değil. Bu arkadaşlarımız belediye başkanı, seçilmiş insanlar. Bölgelerinde e, o bölge beldeyi yöneten, halkın bütün ihtiyaçlarına cevap veren, hizmet eden insanlar. Bizim Bozdoğan Belediye Başkanımız son seçimde yüzde altmış oyla seçilmiş bir belediye başkanı. Kuyucak Belediye Başkanımız yüzde elli oyla seçilmiş bir belediye başkanı. Ve e, böyle bir soruşturmada bir yıl öncesinden belediyeden evraklar istenmiş, hepsi evrakları toparlamışlar. Savcılık makamına, soruşturma makamlarına, emniyete evrakları vermişler. Yani bir yıl önceden evraklarını verdikleri bir olayla ilgili bir gün sabaha karşı yedi buçukta kapıları çalınıyor ve apar topar sanki on beş kişinin katili gibi apar topar gözaltına alınıyorlar. Bunlar doğru yöntemler değil. Bunlar belediye başkanlarını itibarsızlaştırmaya dönük çabalar, yöntemler yanlıştır. Bu konuda eğer davetiye çıkarılsa, telefon kaldırılsa, çağrılsa bu arkadaşlarımızın hepsi gider ifade verebilirler. İfade vermekten aciz arkadaşlar değil, kaçacak insanlar değil. E, protokolde e, yer almış belge, beldesini, belediyeyi, halkını temsil eden arkadaşlarımız. Biz kendileriyle ilgili bir tereddüt duymuyoruz. Öncelikle bunu söylüyorum. Ben e, serbest bırakılacakları konusunda da bir şüphe duymuyorum ama e, artık özellikle muhalefet belediyeler ve Cumhuriyet Halk Partili belediyelere dönük bu itibarsızlaştırma kampanyalarına son verilmesi gerekir. Ben doğrudan doğruya herhangi bir kişiyi hedef almıyorum. Türkiye'de yaratılan bir siyasal iklimi hedef alıyorum.
A K P iktidarı döneminde bütün soruşturma süreçleri, yaratılan siyasal iklim, Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin ve diğer muhalefet belediyelerinin halkın gözünde itibarsızlaştırmasına dönük yöntemlerle uygulanıyor. Bu doğru yöntemler değil. Bu konuda itirazımızı dile getiriyoruz. Türkiye'de demokrasiyi tesis edeceksek, yerleştireceksek, Türkiye'de darbelerle hesaplaşma konusunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde komisyonlar kuruluyorsa samimiyetin ölçüsü sivil darbe diyebileceğimiz demokratik süreçleri sekteye uğratan bu tür adımların da olmamasıdır. Anlaşılan o ki Aydın Büyükşehir Belediye seçimlerine gitme sürecinde, Aydın'ın büyükşehir olma sürecinde daha şimdiden güçlü belediye başkanlarını, muhalefetin güçlü belediye başkanlarını itibarsızlaştırmaya dönük bir adım vardır. Bu adımı doğru bulmuyoruz. Bununla ilgili de her türlü yargının sağlıklı ve doğru işlemesi sürecinde üzerimize düşen her şeyi yapacağız. Ama iktidarın bütün güçleriyle belediye başkanlarımızı itibarsızlaşma çabasını görüyoruz. Buna müsaade etmeyeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, başkanların mesajı var mı efendim dışarı?
Başkanlarımız, biz hiçbir haram lokma kursağımızdan geçmemiştir. Korkacak hiçbir şeyimiz yok. Her şey e, usulüne uygun. Bizim hayatımızı, yaşamımızı herkes biliyor. Halkın gözü önünde yaşıyoruz diyorlar. Herhangi bir şekilde tereddütleri yok. Moralleri düzgün. Sadece uğradıkları haksızlık nedeniyle rahatsızlar ve bu konuda da rahatsız olma hakları fazlasıyla olduğunu düşünüyorum.
Sayın Başkanım, Aydın'daki operasyon siyasi değil demiştiniz. Bu siyasi ha bu
Hayır, ben öyle bir şey demedim. Aydın'daki operasyon siyasi değil demedim. Soruyu doğru sorun. Aydın'daki operasyon da aynı şekilde itibarsızlaştırma sürecinin bir parçasıdır. Benim ağzımdan yayınlarda böyle bir şey duymamışsınızdır. Sadece söylediğim şudur, aynı şeyi şimdi de söylüyorum. Yargıya güvenmek istiyoruz ve sürecin sağlıklı olarak hızla tamamlanmasını bekliyoruz. Bakın, ayırın bazı şeyleri. Aydın'daki operasyonda, İzmir'deki operasyonda, buradaki operasyonda e, itibarsızlaştırma e, sürecinin bir parçasıdır. E, bunu görmemek için hiçbir şey bilmemek lazım. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Alo.